Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi doğum günü kutlayacağız. Partisi veriyoruz yani. Doğum günü partisi veriyoruz. Hemen ne yapıyoruz? Öncelikle doğum günü çocuğunu çağırıyoruz abi. Ee, gel gel diyelim. Ee, şu an haberi yok tabii ki de doğum günü kutladığını. Sürpriz yapacağımı söyledim sadece. Dur bir dakika, nasıl yanına çağırıyorduk onu ya? Heh, buradan. Ee, arkadaşı yanına çağır. Geliyor diyelim. Geliyor. İsmi Müge arkadaşlar. Kutlamayı unutmayın. Hadi bakalım. Var ya, heyecan yaptım ben de ya. Ee, bunları da çağıralım arkadaşlar, gelmeyenleri. Şöyle yapayım. İyi ki doğdun Müge mi yazalım? Evet. Şöyle hemen heh, şuraya geçeyim ben arkadaşlar. Şöyle şuraya geçeyim ben. Tam burası iyi ya da. Dur ben şöyle köşede olayım. Heh, tamamdır. Şunu da şöyle alayım. Çok iyi. Okey. Şunu birazcık daha sağ alta alayım ya. Zaten önemi yok abi. Gelemem derse var ya, yandık, yeminle yandık ya. Hala dolu. Başka adadan dan gelebilirsin. Sıkıntı yok. Kafeye geleceksin zaten. Tamam. Dur bir dakika arkadaşlar, niye kapadım ben ya? Vodka burada, Doğu Hoca burada. Star'ı çağıralım. Star yok. Kardeşim gel buraya. Ee, M R Yusuf Bey sen de gel. Evet. Aslı Su Aslı neredesin sen? Sen niye gelmiyorsun? Bunlar A F K mı acaba? Ata Demirer'i kesinlikle çağıralım. Bu benim ya arkadaşım. M R Çak. Tamam, seni de çağır. Emirhan. Emirhan'ı da çağır. Krasev nerede Krasev? Evet, çağıralım arkadaşlar. Geliyor yazalım. Al işte odaya girdi ya. Biri gitti, başka biri odaya girdi arkadaşlar yani. Yok, aha geldi. Geldi geldi geldi. <laughs> Doğum günün kutlu olsun Müge. <laughs> Evet. Geldi lan kız. Tamamdır. Hoppa. Lan A F K, Allah'ım mesajları görmüyor. <laughs> Dur dur lan A F K. Hoppa. Heh. Teşekkür ederim. <laughs> İşte bu be kardeşim ya. İşte bu. Nasıl bak millet adamsınız. Toplanın gençler. Çok iyi abi ya. İyi, herkes de gelmeye başladı ha. Hemen portakal suyu çıksan için ha. <laughs> Portakal suyu verelim. Doğum, heh, dur. Doğum günü kutluyoruz. on iki ailesindekilere, on iki ailesindekiler videoda diyelim şu an. Evet, bizim ailemiz de böyle bir aile arkadaşlar. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Çok güzel ailemiz var. Gördüğünüz gibi bak. Oo, selamlar, aleykümselam.
Hediyesi maalesef hediye alacak <laughs> paramız yoktu. Ben de insanları topladım. Umarım beğenmişsindir. <laughs> Dur. Ee, portakal suyu vereyim ben ya. Dur, bayram şekeri vereyim ya da al. Al bayram şekeri. Al bakayım bayram şekeri. <laughs> Bayram şekeri ver. Süreye bak ya. Bu ne? Portakal suyu. Al bir tane de portakal suyu vereyim sana. Ya da dur, onu ben içeceğim. Canım çekti ya. <laughs> Vallahi canım çekti onu. Dur bakayım başka ne var? Bayrak var. Hangi takımlı olduğunu bilmiyorum. Ee, Müge Krasev. Müge eşittir Krasev. Tamam. Çok güzel bir parti olacak. Müzik de açabilsek arkadaşlar, açabileceğim. YouTube'a el sallayın arkadaşlar. w w w nokta youtube nokta com Hakan Unique Y T yazalım. Tekrardan nice dur. Nice dur dur dur. Tekrardan nice senelere Müge. İşte bu be. <laughs> Sağ yazıyor. <laughs> Merhaba YouTube. İyi adamsınız. Evet, böyle bir çok güzel ailemiz. Hiç kimse A F K değil arkadaşlar. Admin. İyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz Müge. Sip-, nasıl sipariş şeyi yapıyoruz lan? Ben bilmiyorum arkadaşlar bu arada. Heh. Sipariş listesi hemen hazırlayalım abi. Siparişi hazırla diyor. Nasıl hazırlayacağız abi? Oho, gereken malzemeleri nereden alacağız abi? Arkadaşlar, arkadaşlar sip yok, doğum günü kutluyoruz, videodayız yazalım. Sip yok arkadaşlar, kusura bakmayın. <clears throat> Hocam soruma cevap vermediniz. Dur. Beğendin mi yazalım şuna, beğendin mi? Hepinizi ayrı ayrı seviyorum arkadaşlar. Bu güzel günde yanımızda olduğunuz için teşekkür ederiz. Enter. YouTube Hakan Unique. <laughs> Hakan number one. Evet ya. Evet. Çok güzel bir güzel tabii ki ben düşünmüşsün o kadar. Çok teşekkür ederim. Rica ederim canım benim. Adamsınız ya. İşte bu kadar kişi yeter yani. Şu an on kişi olsak bile, beş kişi olsak bile yeter ya. Sonuçta on iki ailesi bu abi. Unique ailesi. on iki değil pardon. Unique ailesi sonuçta ya. Sağ olun canım benim ya. Bugün yanımda olduğunuz için. Yanımızda daha doğrusu. Öyle diyelim. Adamsınız Hakan, ben kaçıyorum. Tamamdır Yusuf. Katıldığın için teşekkür ederim. Adamsınız.
Gelenler oluyor, çıkanlar oluyor. Bu kim mesela? Pembe giymiş uzaylı. <laughs> Ankara Batarı nasıl bir isim o ya? Hepiniz adamsınız. Hepinize ayrı ayrı selam söylüyorum buradan. Şöyle buradakilerin isimlerini göstereyim de e, hepinize selam söyledim. Gördüğünüz gibi buradaki tüm arkadaşlarıma selam gönderiyorum. Adamsınız hepiniz, beni kırmadınız, bizi kırmadınız, geldiniz buraya. Evet, bu videonun da sadece burada videonun sonuna gelmek istiyorum. Ee, bu videonun burada sonuna gelelim. Aynen, like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, pala yazalım. Sizleri seviyorum. Sizler için o kadar emek verip her gün video atıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.